Evet arkadaşlar, bu atölyelerimiz Power Codes'un, e, biz her yere Power Codes <laughs> koymaya çalışıyoruz. O tekniği her yerde kullanmaya çalışıyoruz. Onların ürünlerinden bir tanesi. Bu atölyeleri biz yazmadık aslında. Biz konuşmadık. Bize yazdırıldı bu atölyeler. E, ve çok ilginç bir şekilde birkaç atölyeyi bitirdikten sonra e, ben zannediyordum ki, Başak da öyle zannediyordu. Biz her ay aynı atölyeyi yapacağız. Yani insanlar değişecek ama bizim eğitimimiz sabit. E, modüllerimiz hazır. Onları sunacağız ama öyle olmadı. E, bilgiler değişmeye başladı, meditasyonlar değişmeye başladı ve bu bizi biraz strese soktu aslında. Çünkü devamlı bir e, gelişme hali vardı atölyelerde. Bu niye oluyor diye düşündüğümüzde aslında interaktif atölyeler yaptığımızı gördük. Yani katılımcılara göre uyguladığımız kodlar zaten değişiyor. Onlar her seferinde tekrar seçiliyor. Onu anlayabiliyoruz. Herkesin ihtiyacı farklı kodlar. Ama bilgiler de değişiyordu. Ana kaynaklar kalmakla birlikte detaylar değişiyordu. Meditasyonlar da değişiyordu herkese göre, her katılımcıya göre. Gördük ki aslında herkes ihtiyacı olanı, e, buluşmak istediğini bize iletiyor zihninde ve biz onlara göre e, o ihtiyacı karşılayacak bilgileri indiriyoruz, kanallık ediyoruz o bilgilere. E, ya da şifalanmak istedikleri konuları iletiyorlar bize zihinsel olarak ve biz o şifa konularını meditasyonlara kanallıkla koyuyoruz. Bütün atölyelerimiz böyle olmaya başladı. E, mesela Yasemin e, çok bahsetti. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bu akşam yine parlıyor her zamanki gibi. Onun zihninden çok akar bana atölyelerde e, ve meditasyonlarda da e, herkesi eş olarak yan yana dizerim. Birbirinden e, ihtiyacı olup alışveriş yapacak olanlara. Meditasyonlarımız çok ilginçtir. Birlikte bir alana çıkarız. Herkes el ele tutuşur. Birbirine gülümser. Ve gerçekten karşılaşmaya ihtiyacı olan insanlar aynı ayın atölyelerinde buluşurlar. Kimisi biraz erteler, kimisi geri çeker ama e, ilginç bir gruplaşma olur atölyelerimizde. İnsanlar tanışmak istediklerini bulurlar atölyelerde. İşte bu interaktif atölyeler e, bu ayda yine var. O yüzden hala varken gelin katılın diyorum. Üç modül.
E, özellikle Power Codes uygulayıcısı olmak isteyenler, şifa verecekseniz şifayı anlamak lazım. Şifa nasıl anlaşılır? Kendinizin şifa kaynağı olduğunu, şifanın sizden geçtiğini anladığınızda o zaman şifayı daha kolay veriyorsunuz. Herkese yetebilecek bir şeyleriniz oluyor. Özellikle şifacılar için bu atölye ya da e, şifaya niyet etmiş olanlar için. O yüzden uygulayıcılık almak isteyenlere e, ön şart olarak Matrix Atölye'yi kullanmalarını çok isterim. Onları özellikle davet etmek isterim. E, burada deneyimlesinler kodları. Önce kodlarla başlıyoruz. Biz zaten her şeye önce kodlarla başlıyoruz. Kodları çalıştırıyoruz. Arkasından bilgiler geliyor. Bu atölyenin özel bilgileri. Matrix'te nasıl yaşanır? Bu ilahi kurgu nasıl yönetilir? Nasıl hasta olmadan, nasıl e, her istediğini elde ederek, nasıl bu hayat daha kolay yaşanır bilgileri bunlar. Google'da bulamayacağınız bilgiler ya da başka bir atölyede olmayan bilgiler. Çünkü e, bizim kanallığımızla inmiş bilgiler, bazı işbirlikleriyle inmiş bilgiler. E, o yüzden de özel bilgiler bunlar.